Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün akşam, akşamki Trabzonspor Galatasaray maçı tahmin edeceğim. Şu an çekeceğim kız Trabzonspor için. Çektim, bakalım kaç gelecek. Bu arada Galatasaraylılar, Trabzonsporlular kendini belli etsin. İki çıktı. Kim? İki çıktı arkadaşlar. Trabzonspor iki. Alalım kartları. Trabzonspor iki gol atacak. Oha! Arkadaşlar, Galatasaray on geldi. Ben bunu koyuyorum. Bence on gol olmaz. O yüzden başka çekeceğim. on gol yani abartı. Lan arkadaşlar gene abartı sayı çıktı. Karıştırıyorum. Açıyorum. Lan on sekiz ne ya? Bakalım kaç gelecek. Galatasaray. Arkadaşlar Galatasaray altı, Trabzonspor iki. Tahminler bu çıktı. Galatasaray altı, Trabzonspor iki. Yorumlara hangi takımı tuttuğunuz belli edin. Trabzonspor'u mu tutuyorsunuz? Galatasaray'ı mı tutuyorsunuz? Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.